Yorumcusu Erman Toroğlu şimdi de telefon attığımızda. Hocam hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Siz de şok etkisi yarattı mı yoksa beklediğiniz bir karar mıydı, istifa mıydı?
Beklediğim bir olaydı. Şöyle bekliyordum, yeni değil. E, milli takımdaki prim olayları, bu yalnız prim olayları da değil. Fatih Terim'in e, damadının menajerlik şirketinde çalışması, işte Arda'yla olan olaylar, hep üst üste geldi bunlar. Sonunda da Futbol Federasyonu'nun Fatih Terim'e sahip çıkmaması. Yani çok kestirmeden söyleyeyim. Uçakta, uçakta hiç dolandırmayalım lafı. Uçağa biniyorsunuz. Dört sıra önde Fatih Terim oturuyor. Arda önündeki Bilal Meşe'ye seni uçağa alanım diyor. Annesini annesini hepsini katıyor. Fatih Terim buna duymadım diyor. İniyor, indim öyle duydum diyor ki Fatih Terim'in bunu duymama şansı yok. Olaylar üst üste geliyor. Futbol Federasyonu Başkanı bundan sonra verdiği beyanatlarda hem gazetecisi, onun gazetesinde çalışan Bilal Meşe'ye sahip çıkmıyor, hem de Fatih Terim'e sahip çıkmıyor, Arda'ya sahip çıkıyor. Arda çok değerlidir falan diyor, arkadan da Fatih Terim değerlidir diyor. Ey Federasyon Başkanı, ikisi de değerli olursa hata kimde? Değersizi hallet o zaman. Halletti, Fatih Terim'i halletti, anca yolladılar.
Hocam şimdi e, çok da sürpriz olmadığını ifade ettiniz.
Yani Fatih Terim gitmedi, Fatih Terim yolladılar. Çünkü Fatih Terim anladığım kadarıyla yalnız kaldı ama Fatih Terim de çok hatalı işler yaptı. Mesela Arda'yı ilk Arda'yı ilk e, şey almadığında ben bu işe devam edeceğim dedi. Sonra Arda'yı çağırdı. Belki de hayatının en büyük beyanatını vermiştir. Çağırdıktan sonra içime sinmedi ama yaptım dedi. Aldım dedi. İçine sinmediyse yapma Fatih Terim. İçine sinmedi yaparsan bugüne gelirsin.
Hocam hattımızdan ayrılmayın.
Zaten bir şey söyleyeyim ben size. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Burada bir şeytan üçgeni var ha. Hazırlıklı olun. Ben bunu yorum yaptığımda millet lagaluga yaptı. Sezon sonundaki yaptığımız yayınlarda Şenol Güneş milli takımı kovalar havalarda işler yaptı. Ne zaman parasını arttırdı? Herhalde bir kağıt filan arttırdı. En büyük başkan benim başkan diye bağırmaya başladı. Ama ondan evvel hep yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz deyip milli takımı kovalıyordu. Dikkat edin, son zamanlarda da Beşiktaş'ta hareketlenmeler var. Başkanla Şenol Güneş arasında. Kimse kimseyi yemesin. Bu şeytan üçgeni böyle dönüyor.
Yani bu işler o kadar şey işler değil, ince işler, adamış işler.
Hocam, Türkiye Futbol Federasyonu internet sitesinden bir açıklama yaptı. Lütfen hattan ayrılmayın. Bu açıklamayı hemen izleyicilerimizle ve sizinle paylaşalım. Yorumunuzu alacağız. Bir süredir kamuoyunda ve medyada gündem haline getirilmeye çalışılan bir takım futbol dışı konular, Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim'le Türkiye Futbol Federasyonu yönetimini yıpratma amacı taşıyan bir hal almıştır. Bir araya gelen taraftar, taraflar sürecin bundan sonraki kısmında yolları ayırmanın her iki taraf açısından daha sağlıklı olacağına kanaat getirmiştir. Gerek Türkiye'de gerek dünyada başarılarıyla kendini kanıtlamış ve Türk futboluna büyük hizmetler vermiş olan değerli hocamıza teşekkür eder. Bundan sonraki hayatı da başarı ve mutluluk, mutluluklar dileriz açıklamasını yapıyor Türkiye Futbol Federasyonu. Erman Hocam, bu noktada e, tarafların karşılıklı anlaşarak yol ayrımına gittiğin anlamını çıkarabiliyoruz mu?
Hayır. Çok net olarak Futbol Federasyonu Fatih Terim'in işine son vermiştir. Bence de doğru yapmıştır. Çünkü Fatih Terim'in son yaptığı olay bardağı taşıran olaydır. Bardak ondan evvel çok doldu. Ha artıları vardı, eksileri vardı. Ama Fatih Terim gibi bir ismin bazı yerlere gelmemesi, bazı şeylere çanak tutmaması lazımdı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bazı siyasiler de çok gereksiz yerde bu işinden çok yara alıyorlardı. O kadar söyleyeyim.
Hocam peki bu dakikadan sonra futbol direktörlüğü ünvanı devam eder mi? Yoksa
Futbol direktörlüğü ünvanı devam etmez. Çünkü futbol direktörlüğü ünvanını Türkiye'de bana bir kişi anlatamadı, Fatih Terim dahil. Sabaha karşı mı futbol teknik direktörü, akşamüstü mü futbol teknik direktörü? Futbol teknik direktörünün, futbol teknik adamının işi nedir? Sınırı nerede başlar, nerede biter? Federasyonun üstünde midir, federasyonun altında mıdır? Türkiye'de futbolu Fatih Terim mi idare edecektir? Yani futbol direktörü. Yoksa Futbol Federasyonu Başkanı mı idare edecektir? Aslında çocuk ilk baştan sakat doğdu. Prematüre doğdu. Nitekim öldü. Sonunda. Küveze filan aldılar ama çocuğu yaşatamadılar.
Sayın Toroğlu, Galatasaray camiası daha hayli zor günler geçiriyor. Hani deyim yerindeyse çalkantılı günler geçiriyor. Ee, ama Igor Tudor'un arkasında duran açıklamaları da var yönetimin. Ee, keza Dursun Özbek'in öyle. Ee, peki bu saatten sonra Galatasaray camiası heyecanlanmalı mı Fatih Terim'in e, Türkiye Futbol Direktörlüğü'nden ayrılmasıyla? Ne dersiniz? Geçer mi başına Galatasaray'ın?
Size bir şey, size bir şey söyleyeyim mi? Bir yönetim teknik adamı için biz onun arkasındayız derse o adam gitmiştir.
Çünkü eğer yöneticiler teknik direktörün arkasına geçiyorsa o iş bitmiştir, bitecektir. Teknik direktörün yanında duracaklar, arkasında değil. Tudor gidici, o kesin. Ama Tudor zaten kiralık katil. Tudor Sneijder'i gönderilmek için getirilen bir adam. Aynı olayı Fenerbahçe Emre'de yaptı. İtalyan'ı getirdi, Emre'yi götürdü, İtalyan gitti. Burada da Tudor geldi, Sneijder'i götürdü, Tudor gidecek. Bunlar kiralık katillerdir. Mecazi konuşuyorum tabii.
Hocam son olarak şunu sormak istiyorum. Arda Turan yeniden milli takıma göz kırpar mı?
Vallahi Fatih Terim'in gittiği yerde de Arda Turan göz de kırpsa, başka yerini de kırpsa milli takıma gelmemeli arkadaş. Milli takım kaptanı ve milli takım teknik direktörü bu duruma düşmüşlerse ikisi de olmamalılar. Biri gidip biri gelmemeli. Arda da bu milli takımın kaptanı olmamalı yaptığı işlerle. Siz gazeteci seni alanın bu uçağı diyecek, bilmem ne yapacak, sonra sen milli takım alacaksın. Kabul etmiyorum kardeşim. Ne Fatih Terim'i kabul ediyorum ilk takımda ne de Arda Turan'ı kabul ediyorum. İkisi de olmasınlar çünkü ikisi de bıktırdılar insanları artık.
Sayın Toroğlu çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için sağ olunuz. Evet, Türkiye Futbol Federasyonu cephesinden bir açık... Peki e, Sayın Pehlivan, son olarak e, Galatasaray sesleri yükselmiyor değil ki zaten görevini devam ettirdiği sürece e, sürede de Terim Galatasaray'ın başına geçmeli mi, geçecek mi, bugün mü yarın mı tartışması vardı.
Evet.
Bu dakikadan sonra ihtimaller ne sizce?
E, yol, süreç e, tamamen açılmış durumda. Yani eğer Fatih Hoca görevine devam etseydi, milli takımdaki görevine, e, Galatasaray'da bir teknik adam arayışı her an gündeme gelebilir. Çünkü Setenay sen de biliyorsun, e, Östersund maçından sonra e, yani teknik direktör, yönetim, başkan adına taraftarın tepkisi ortada. E, böyle bir tepkili bir dönemde, e, krizin ayyuka tırmandığı bir dönemde Fatih Hoca camia tarafından herkesin kabul göreceği bir isim. Bu nedenle de birçok başkanın ve yönetim kurulunda bu dakikalarda sığınacağı en güvenli limandır Fatih Hoca. Ve ayrıca da kendisinin Galatasaraylılığını hiç sorgulamaya da gerek yok. Kendisi defalarca beyanda etmiştir benim hatırladığım kadarıyla. Ne zaman Galatasaray'da ihtiyaç varsa ben Galatasaray'ın her zaman yanındayım, emrindeyim e, kabiliğinde açıklamaları vardır. Evet, süreç böyle işleyebilir mi? İşleyebilir. E, bunu da hep beraber göreceğiz. Ama e, şu anda Galatasaray'ın başında bir teknik direktör var. Mutlaka sezonun başlaması beklenecektir. Ama sonrasındaki en ufak bir e, hoca değişikliğinde bence e, gündeme gelecek ilk ve tek isim e, Fatih Hoca olacaktır.
Sayın Pehlivan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi de telefon attığımızda A-Spor yorumcusu, eski futbolcu Evren Turhan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Nasıl yorumladınız bu kararı, bu ayrılığı?
Şu an, şu an olması benim için sürpriz oldu yani. Çok ani oldu. Tamam, son zamanlarda hem Arda olayı olsun, hem Rüştü'yle olan olaylar, e, hocanın özel olayları hepsi üst üste geldi. E, hocanın da bir bildiği vardır. Böyle bir karar verdi. E, milli takım için de hayırlısı olsun. Ama benim için çok e, ani gelişti. Yani şu an için beklemiyordum. Ama demek ki olaylar üst üste birikti. Hem hoca hem milli takım zarar görmesin diye böyle bir karar aldılar. E, milli takım için de hayırlısı olsun. Tabii en önemlisi o Fatih Hoca bıraktıktan sonra Galatasaray'a gelecek mi gidecek mi? Şimdi yeni konu da bu olur yakında.
Evet, evet.
E, asıl önemli olan da bir taraftan da o. Hem milli takıma kim gelecek, hem Fatih Hoca bırakınca Galatasaray'a gelecek mi? Bunları da ilerleyen günlerde hep beraber göreceğiz.
Galatasaray camiasına yakınlığınızı biliyoruz, izleyicilerimiz de biliyor. E, dolayısıyla da evet, Başkan Dursun Özbek'in bir açıklaması vardı. Hocamızın sonuna kadar arkasındayız diye. Ama bu açıklama e, soru işaretlerine de sebep oldu. Yani başkan bir yere kadar e, Igor Tudor'un arkasında durabilir e, diyenler oldu. Biraz önce Erman Hoca ise e, farklı bir yorum getirdi. Bu açıklama tam tersi etkiyi yapacak. Ne zaman Başkan Dursun Özbek ya da herhangi bir başka e, bir başkan, Galatasaray Başkanı benzer açıklamalar yapsa tam tersi çok yakın zamanda sonuçlanıyor dedi. Yani Igor Tudor'un kısa zamanda gideceğine, yakın zamanda da e, Fatih Hoca'nın Galatasaray'ın başına gelebileceğine kanaat getirdi. Siz ne dersiniz?
Yani şöyle bir şey var. Bizim futbolumuz dönemde de aynıydı. Ne zaman başkanlar e, Erman Hoca'nın dediği gibi e, hocanın arkasındayız dediği zaman genelde gidiyor hocalar. Yani bu çok doğru bir e, yorum. E, büyük bir ihtimalle de şu an aslında Dursun Özbek yönetiminin de bir nebze kendini kurtarabilmek için de çok büyük bir şans. Ama bu şansı e, Dursun Özbek yönetimi kullanabilir mi? Şu ana kadar hiçbir şansı kullanamadılar. Yani bu tam zamanı, yani Tudor'la olan problemi herkes biliyor. Takımla ilgili sıkıntıları var. E, oyuncular geliyor ama halen Galatasaray'da e, problem var. Para var deniliyor, oyuncular alınacak, e, uçaklar iniyor. Belki daha farklı uçaklar da inecek. Ama UEFA Kupası'ndan elendin. Yani e, Fatih Hoca tabii ki ayrıldıktan sonra inşallah, bilmiyorum, benim düşüncem Galatasaray'ın Fatih Hoca ile anlaşması. Ama bu daha önce bu hafta bir görüşme oldu mu, kulislerde neler döndü onu bilmiyorum. E, bir altyapısı varsa bu iş en kısa sürede olması lazım. Çünkü lig başlıyor. E, bunun zamanlamasını iyi yapmak lazım. Şu ana kadar e, yönetim hiçbir şeyin zamanlamasını yapamadı. Onun için Galatasaray'da oyuncular gelse de gidenler de olsa, yani bir e, iskeletinin tamamen değişmesi de ortada olsa e, halen daha bir e, pozitif enerji, halen bir moral şeyi yok. Her geçen günde daha çok dedikodu ve daha çok problem var. Yani bunu bence Fatih Hoca ile beraber Dursun Özbek yönetimi bir nebze e, kurtarır diye düşünüyorum. Fatih Hoca Galatasaray'a gelirse Bence Galatasaray şampiyonluğun en büyük adayı olur. E, benim düşüncelerim bunlar bu konuda. Setenay.
Peki Evren Turhan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Çok teşekkürler.